Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Taha Türk. Bugün elimizde yeni bir kutu var. Voice Tekno'nun nesi meşhur? Kutu açıp incelemeyi ya çok geç yayınlaması ya da yayınlamaması meşhur. Şimdi bu biraz, biraz kendimizi gömmek gibi oldu ama he, merak etmeyin, en son Galaxy Buds ikinin kutusunu, M K dört yüz yetmiş ve iki yüz yetmişin kutularını açmıştık. Sırasıyla incelemeleri gelecek, planlıyoruz. Galaxy Watch dördü her ne kadar iki ay sonra yayınladıysak da Allah, bunları yayınlayacağız. Şu an için kameraya fantezi uzatma yaptığım için bazen elim değebilir. Şimdi arkadaşlar, e, bugün elimizdeki ürün Logitech'in Z üç yüz on üç iki artı bir ses sistemi. Bu ürünü satın aldım. yirmi beş watt e, gücünde ses üretebilen, yirmi beş watt gücü çalışan Logitech'in iki artı bir orta seviye bir ses sistemi modeli. Hatırlarsınız, bundan yaklaşık bir buçuk sene önce Sinan'a e, Logitech Z iki yüz on üç ses sistemi satın almıştık. Ben de biliyorsunuz aynı olmasın, farklı olsun. Onunla takılan bir insanım ve bu ürünü tercih ettim. Ee, Sinan'a aldığımızda iki yüz yetmiş lira mı ne vermiştik? üç yüz on üçünün fiyatı bile şu an size söyleyeyim, hani dört yüz elli dört yüz altmış T L bareminde dolaşmakta. Bu da ortalama beş yüz yirmi altı yüz T L bareminde dolaşan bir fiyat etiketiyle e-ticaret sitelerinde bulabiliyorsunuz. Şöyle bir alışabilirsen. Ben bunu e, Access kartımla aldım taksitle. Direkt oluşturmasın bana diye. Ee, şöyle düşünülebilir. Z iki yüz on üç, şey Z üç yüz on üç, Z iki yüz on üçün güç olarak, ses gücü olarak biraz da kaliteli bir versiyonu. Yani e, ne fark eder? Boyut olarak hoparlörün boyutu azıcık daha büyük. Aldığınız sesler biraz daha derin. E, hatta bunun yabancı testlerde e, karşılaştırma videoları falan filan var. Bakarsınız görürsünüz. Bu derinlik ne kadar anlaşılabilir? Bunu elbette ki karşılaştırmamız lazım ama e, zaten şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, araları yüz T L fark olduğu için dedim hani farklı bir ürün kutusu açmak babında bunu alalım. Zaten biliyorsunuz Voice Tekno'da birçok şeyi biz açıyoruz. Abiler paketi sağlam sarmış. Kendilerini milletçe alkışlıyorum. Şimdi arkadaşlar aşağıya yorumlar gelebilir tabii, haklı olaraktan niye gidip bıçak bıçak kullanmıyor. Sevmiyorum, uğraşamam şimdi. Böyle daha eğlenceli. Yani bunu <laughs> Sinan'ın yanında yaptım bir kere. Bana şey dedi. Allah. Elimde hafif bir acıdı ama. Şurayı kurtarabilirsek acaba. Bu arada güzel bir kar yağışı var İstanbul'da bir süredir. Ben normalde bunu pazar günü sipariş ettim. Bugün elime geldi. Ee, Kar yağışından ötürü M N G Kargo dün teslimat yapmayacağını açıkladı. Yani ürün e, pazartesi günü kargoya verilmişti. İşte o pazartesi günü, mübarek pazartesi günü. Ertesi gününe şeyi yasakladılar. Ee, özel araçların trafiğe çıkışını falan yasakladılar. Sonuç olarak da bizim kargo gelmedi. Evet. Güzel paketlemişler. Mağazanın paketlemesini tebrik ediyorum. Ön tarafı kutuyu açınca göster şey e, şu paket açınca göstereyim. Çünkü orada fatura var. Orada adresim adresim yazıyor. Sıkıntı olmasın diye. Şimdi en zor şimdi parçasına geldik. Bunu bıçakla açacağım demek biraz iddialı olabilir. Deneyeceğiz. Şimdi bıçaksız açacağım demek. Deneyeceğiz. Olmazsa ee, kablo gücü kullanırız da. Olmayacak gibi bir, bir izlenim var bende şu an. Bunu yırtmak da zor. Öbür paketi yırtmak kolaydı. Bakalım ne paketler açtık ama bunu işte şimdi asılırsan telefon telefon var burada. Muhtemelen bastırsam gelecek de telefonu <laughs> uçarsa sıkıntı. Yalnız abi bunun altında bir paket daha var. Bu bitmiyor ya. Onu ne kadar sarmışlar lan. Arkadaşlar ben bunu bir açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, harika kutuyu açmayı başardık. Şimdi şunu içinden çıkaralım. Kırm- kırmızı diyorum abi. Artık renkler de farklı gelmeye başladı. Adamlar koli olmayınca Amazon'u görüyorsunuz arkadaşlar. Amazon koli deyip gönderiyor. Açarken de çat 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 yırtıp açıyoruz. Gerçi burada şöyle bir durum söz konusu. Birçok farklı <laughs> ürünle birlikte bunları paketliyorlar. Atıyorlar ediyorlar. Şeye verdim bir kere kargoya. FreeBuds üç biliyorsunuz, hepsi burada göndermiştim değişim şey için, hediye çeki için. Aras kargoya verdiğimde şey yapmıştı kadın. Bam bam diye sallamıştı da. Hadi ben sana güveniyorum. Sen çıkarsın ya. Dur sen bir aşağı düşme. Sen şuraya gel. Sen de buraya gel.
Buradan şu poşeti ilk yapana, yeryüzünde ilk e, icat edene sesleniyorum. Keşke bunu yapmasaydın. Güzel insan. Şey gibi bu da. Savaşı kazanmak üzereyiz. Haydi aslanım. İşte bu kadar. Evet, mükemmel terledikten sonra LogyTech Z üç yüz on üçün kutusu elimizde. Lan bu biraz, biraz gürültülü oldu tabi. Z iki yüz on üçün kutusunu az çok hatırlıyorum. O yüzden burada bir e, hafiften kendi kafamda bir karşılaştırma yapacağım. Her ne kadar e, fiziksel bir karşılaştırma olmasa da. Yani bana açıkçası aynı gibi geldi. Zaten o videomuzu izleyen ya da gören varsa ya da kanal daha... Allah! <laughs> Şunu biraz uzaklaştıralım. O videoyu izlemişseniz, görmüşseniz, izlemediyseniz hala kanalda zaten izleyebilirsiniz yani. Ee, fark edeceksiniz ki kutular benziyor. Buraya da zaten yazmışlar. İngilizce mi Türkçe mi yazıyor, ne yazıyor bilmiyorum ama bir şeyler yazıyor. Ee, şu an okuyamayacağım. Bunu ne tarafından açsak, sağ mı sol mu? Bir hedef seçelim kendimize arkadaşlar. Sanki sağ birazcık e, içeri göçmüş gibi geldi ama bu ürünün sağlamlığına bir etki oluşturduğunu düşünmüyorum. Çünkü paket açılmamış. Bu arada hangi e-ticaret sitesinden aldığımı soracak olursanız n on bir nokta com'dan aldım. Önce soldan açalım. N on bir'den aldım. Ee, aynı satıcı Amazon'da da vardı. N on bir'de aldığım satıcı. Amazon'da biraz daha pahalıydı ürün. Belki N on bir özel bir kampanya falan olmuştur, bilmiyorum. Şimdi tek kaygımız bunu nereden açacağımız. Üstten mi yoksa? Evet, üsttenmiş. Şurada bir bant var. Onu kaldıracağım. Kutunun üstüne bakalım. Burada Logitech yazıyor. Burada küçük bir şekilde iki artı bir hoparlörün, iki hoparlör, bir subwoofer'ın görselini görüyoruz. Altta daha büyük bir şekilde bu görseli görüyoruz ve sanıyorum yine Logitech yazıyor. Modeli yazmamışlar. Aşağı indiğimiz zaman şurada uluslararası bir barkod numarası görüyoruz. Burada da bir takım özellikler yer alıyordur. doksan ihtimalle arka tarafta bu e, küçük hoparlörlerden birisini görüyoruz. Burada da yine bir takım yazılar var. Geri çevirdiğimizde de e, şeydir. Bu bilmiyorum ben.
Üstüne LogyTech yazıyor. Garanti belgesi falan olabilir. Kenarda dursun. Şimdi kutuyu yavaşça bir açalım. Neden böyle bir ürün tercih ettim? Normalde abimin ses sistemini kullanıyordum ve o ondan önce de ben Rampage kulaklık kullanıyordum. Ancak kulaklık bütün sene derslerde uzaktan eğitim dönemi için satın almıştım. Ve bütün sene derslerde artık benim kafa error dört yüz dört vermeye başladığı için, şimdi kulaklar, özür diliyorum. Oraya bir şey düştü. Onu oradan alalım. Ben de <laughs> ya bilgisayardan fazla ses gelmiyor. Bu uzunca bir, sanıyorum farklı dillerde ürünü anlatan bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle göstereyim, siz de görmüş olun. Bakarız belki. Ben de ee, tekrar istediğim kulaklıklar çok pahalı arkadaşlar. Hani bu segmentte Rampage'in K altmışına yakın seviyede. Bunların hepsini birden mi alacağız? Evet. Kabloları güzel bağlamışlar. Abi ben şimdi bunu kontrollü olarak alacağım ama tabii siz de diyebilirsiniz kontrolden kastın ne? Allah! Yemin ediyorum şu kutuları açmak dışında hiçbir zaman terlemiyorum arkadaşlar. Vallahi ya. Aman. Aman. Aman aman. Şunu şöyle alayım arkadaşlar. Yani halde ay, bu kış sıcağında olmamıza rağmen terledim. Evet, suyun içerisinde başka bir şey var mı? Şu kab- Aa. Şu iki hoparlörümüz var. Ve kablo var. Yani hakikaten maşallah. Bir şey diyemiyorum. Şu hoparlörü bir el değdireyim. Evet, şöyle dikine koyacağız zaten şu şekil. Kullanacağız. Hoparlörler minimalist. Minimalist olmaları hoparlörün hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor. Çünkü arkadaşlar subwoofer'ın yer kaplamasını kabul edebilirsiniz. Şunun. Yeni ürünlerin kokusu kadar güzel bir şey yoktur. Bütün ürünlerin kokusu güzeldir arkadaşlar. Burada tabii kablosu da olduğu için bunu çok itelemeyeceğim. Yani buna koyalım. Saat iki. Burası çok dağıldı. <laughs> Sen bir gel şuraya.
Evet, bu da subwoofer, altta kablo olduğu için sallanıyor şu an. Normalde elbette ki böyle değil. Şimdi arkadaşlar, şunu bir adam akıllı bir yere koyalım. Ürün tipoloji olarak şeyden çok farklı değil. Bunu ters mi koyduk lan? Yo. Bunu bence yatay olması için tasarlamışlar diyeceğim ama aslında şey yönlü yapmışlar bunu. Ne denir ona lan? Bu yönlü yapmışlar. Bu şekilde yani. Ee, ne denir ona? Evet, şu an kale gibi dimdik duruyor. Şunları paketten çıkartalım. Allah. Şunu da paketten alalım. Ürünü bir ee, bilgisayarımıza bağlayacağız şimdi. Şey görüyorum işte, ee, ne denir ona? İnternette gezinirken yedi artı bir, altı artı bir ses sistemlerini. Çok şey gördüm. Böyle ev sinema sistemi kuran kişi gördüm. Bu şekilde. Ama aynı şekilde kurdukları sistemden şikayetçi olan da çok insan gördüm. Şi- şikayet ne diyeceksiniz? Şimdi şöyle arkadaşlar, e, bağlantı problemleri vesaire yaşanabiliyormuş çok sistemlerde. Bu arada hoparlör kısmı yumuşakmış. Ben bunu şey zannettim. Bunun altı gibi zannetmiştim ama yumuşakmış. İyi. Hoparlörlerin küçük olmasının avantajı da benim masa zaten çok mükemmel büyük bir masa değil. O yüzden sen bir sağlam dur abi. Sen hakikaten şöyle dur işte. Evet. Sürüklenme teknolojisiyle bunu tabii hangisi left right buna bir bakmamız lazım ama bunun sağ bunun sol olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar şunun paketini açalım. Kablo kısmını. Bu prize bağlayacağımız kablo. Yalnız şey yok. Hakikaten Çin paketlemesi abi. Yemin ediyorum var ya. Şey denir ya. <laughs> Tuhaf bir benzetme olacak ama şey e, üç dört sene önce öğrenmiştim ben Logitech'in Çin markası olduğunu. Şey abi. Ulan. Ne paket bir şey ya. Yemin ediyorum. Ama tabii Çinliler hakikaten arkadaşlar haberlerde de görüyoruz. Ee, ülkelerine girip üretim yaptıran şirketlerden, Apple'dan, ya da işte tesis olan Foxconn'dan çok şey öğrendiler.
Ve e, bu yüzden bakın işin diplomatik siyasi boyutunu ayrı tutarım. Bunu nasıl birleştirmişler ya? Çinliler A ırkına zulmediyor. Çinliler ona zulmediyor. Bu kısmını ayrı tutarım. Burası ayrı bir mevzu ama e, teknolojiyi kullanmaya çalışma, teknolojiyi destekleme açısından Çin çok şey öğrendiler. Çinliler ve bir ülkeyi bağımsız yapan unsur. Bunu ki sadece ben söylemiyorum. Lan yemin ediyorum. Evet, bu kumanda kısmı, şurada bir jack kablomuz var. Bunu muhtemelen buraya bağlıyoruz ve buradan kameraya göstereyim. Bu sesi açıp kısıyor. Ama bunun hangisi <laughs> yukarı hangisi aşağı bilmiyorum. Burada, şu an burada bıraktım. Bu ne yapıyor lan? Bu bir ışık, L E D ışık. Sanıyorum siz tamamen kapattığımızda kırmızı yanıyor. Açtığımızda yeşil yanıyor. Öyle bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Bu kablonun geri kalanını niye çıkaramadım onu bilmiyorum. Bu bandın. Bunlar tabii hep çöp. Evet. Bunu şimdilik açmayalım. Şurası da arkadaşlar prize bağlayacağımız kabloya bağlanıyor. Bunun da paketini açalım. Sonra da gidip ürünü bilgisayarımıza bağlarız. Sinan'ın kutusunu açmak inanın bundan daha kısa sürmüştü. Abi sağlamlık arzusunu anlayabiliyorum.
Ben bir şuraya oturayım da arkadaşlar. Sağlamlık arzusunu anlayabiliyorum ama bilmiyorum tabii, e, böyle diyoruz. Şimdi de size, size şey diyebilirsiniz doğal olarak. Ya böyle diyorsun da işte ondan sonra bir şey olduğu zaman şey oluyor. İşte ürüne hasar geliyor. Bu sefer de diyoruz ki bunu ne biçim paketlemişler? Böyle paketlerlerse tabii bu olur. Zaten bir ürünün hasarlı çıktığı zaman ilk suçu, <laughs> suçu attığımız yer şey oluyor. Paketi oluyor. Seni de bir bakalım acı. Bunu da tabii mükemmel bir... Benim elim acıdı. Boş verin şeyi, makineyi. Yemin ediyorum elim acıdı. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar kağıdı ne yapacağım? Şimdi bir atasözümüz var. Tilkinin dolaşıp gitti yer kürkçü dükkanıdır diye. Ana. Bunları işte o daha demin çıkardığımız kutuya atacağız. Ha, bunlar artık deforme oldu. Şimdi bu, bu kadar sökmeye uğraştık ettik falan. O yüzden üründe bir arıza marıza çıksa. Evet. Hoplama çıkarma çarpma böyle. Şu maçayı bir temizleyelim. Paket olayını zaten hiç sevmiyorum. Dediğim gibi yani ne denir bilmiyorum da. Şunu da kaldıralım. Evet arkadaşlar, şunun dışında bir unsurumuz kalmadı. Şunları da aynı şekilde kutunun içine atalım. Burayı paketlerden temizlemiş olalım. Hatta bunu bunu çöpe atarız lan, bununla uğraşmayalım. Şunu faturamızdan Kutuyu collection yapacağız. <laughs> Şimdi bir tek şunu yapalım. Poket bitmiyor. Oradan çıkardık ki. Ben de aynı şey değilim, bilmiyorum ya. Sen dur hacı. Şunun dışında bir paketimiz kalmadı. Şimdi bakalım bakalım. Olayın. Evet. Kablolarımız daha bitmemiş. Ne mübarek bir e, şeydeyiz. Bu düşüp düşüp duruyor. Evet arkadaşlar, ben şunları bir toparlayayım. Bilgisayara bir ürünümüzü bağlayalım. Daha sonra bir ufak bir dinletiyle sizlerle oluruz. Evet arkadaşlar, ses sistemini cihaza bağladık. Biraz e, kafa karıştı bağlarken. İşte bir kablo yanlış yere, bir kablo yanlış yere bağlandı ama sonuç itibariyle bağlamayı başardık. Bu kumandası buradan sesini açıp kısıyorsunuz ve şu an bir masa üstüne girelim. Buradan ve aşağıdaki subwoofer'dan ses alıyorsunuz. İlk yaklaşımım olumlu yönde. Hmm, güzel. Hoparlörlerin altlarına koyduğumuz zemin alt kısımları mesela iyi e, yapılmış. Bakalım uzun vadede kullanım deneyimlerinde paylaşırız belki. Şimdilik e, bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.